Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün kanalımıza bir video daha çekelim dedik. Hint horozlarını tanıtacağız size bugün. Bugünkü göstereceğimiz horozlar bu senenin yavruları. Yani ortalama hepsi, yani yanılmıyorsam 8,5 falan aylık olması lazım. 8,5 aylık olacaklar büyük ihtimal. Bu gördüğünüz 3 kiloya yakın bir Hintimiz. Bunun da hepsi buna zaten kendi yavrumları. Gördüğünüz gibi hırçınlar biraz. Bunlar kendi yavrularım arkadaşlar. Bunların anne baba hepsi bana ait. Bunlar anne baba hepsi bana ait. Biraz hırçınlar tabi. Hırçın horozlar hırçın olmuş zaten. Şöyle göstereyim size. Güzel bir yavrumuz. Bu senenin yavruları daha bunlar. Maşallah var. Güzel bir yavrumuz var. Şimdi diğer horozları gösterelim. Tek tek size gösterelim. Evet arkadaşlar, diğer yavrumuz da bu. Böyle sarı, biraz hırçınlaşmışlar bunlar. Bayağı el almıyor zaten. Diğer çıkardığımla aynı kardeşler bunlar. Aynı kardeşler. Diğer yavru çıkardığımız horozlar. Zaten bunlar bu senenin horozları. Şöyle sırt yapısına bakarsanız, tüy yapılarına falan. Bunlar ortalama hepsi 2,5-3 kilo gelen bir horozlar. Orada eşi olduğu için eşine gidiyor sürekli. <laughs> Şöyle bir yakın çekim alırsak sırt yapısı falan güzel. Şimdi diğer horozumu çıkartayım size. Bunu koyayım yerine. Evet. Bu da arkadaşlar bir küllümüz. Yavru bir küllü. Bu da diğer, yani yavru zaten bendekinin hepsi bu senenin sezonu yavruları. Bunlar hepsi 8,5 aylık falan. Ortalama 8,5 aylıklar. Bu da güzel bir yavrumuz. Şöyle yandan alırsak, az biraz yaklaştırırsak. Evet. Güzel bir yavrumuz bu da. Küllümüz. Bir de benim sevdiğim bir küllülerden. Yani küllüye karşı bir şeyim var. Sempatim var. Bu da küllümüz. Biz bu işi hobi olarak yapıyoruz zaten. Hobiciyiz biz.
Güzel bir yavru. Bunu da yerine koyalım. Evet, bu da bize Adana'dan hediye gelen bir horozumuz. Bu da Adana'dan geldi hediye olarak bize. Şöyle bir görüntüsünü alalım. Bu biraz zayıf diğerlerine göre. Bu ortalama 2,5 kilo falan anca gelir. Güzel bir hintimiz. Bunda kafa yapısı çok güzel. Fizik olarak çok güzel. Görüntü olarak çok güzel. Şöyle bir gösteriş yapacağız. Şimdi bunların ikisi de güzel bir hintimiz. Bu da güzel bir hint. Biraz daha görüntü alabilirsem buradan daha iyi olur. Bunun ikisi de biraz hırçınlar tabi. Hint horozların özelliği dövüş. Dövüş, dövüş yani. Bunların özelliği dövüş. Bunlar yumurta için olmaz. Başka bir ırk için olmaz. Yani hepsi dövüş özelliğine sahip bunlar. Tabi. Hepsi dövüş özelliği bunlar. Yani çok hırçınlar bunlar. Bayağı can yakıcı olurlar. O yüzden tehlike. Dikkat etmek lazım. Dövüştürmeyeceksin bunları. Şöyle bir görüntü alırsak güzel olur. Tamam.